Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır, yani bir haftadır falan video atamıyorum çünkü okulum açıldı. Pazartesi, salı. Ama video atacağım. Şu an böyle 10 dakikalık falan bir video için uğraşıyorum. Her neyse, karakter bilgilerimi söyleyeceğim bugün. Arkadan ses geliyorsa da üzgünüm. Evet, en son video için de küçük bir... Bu arada yeni Arthur bu. Evet, en son video için küçük bir spoiler. Her neyse, ben karakter bilgilerimi vereyim. Kullanacak arkadaşım için söylüyorum. Kıyafetimi, yüzümü falan değiştirebilirsin. Yani şekil olarak falan. İlk önce saça geçelim. Saçımın üst ve en alt rengi buradaki renk. Saçımın ortasındaki gri ise ay <laughs> şu. Evet, saçımın önünde herhangi bir fazlalık, yani şöyle bir fazlalık yok. Her neyse, arkadan ses gelecek, üzgünüm. Bunu zaten değiştirebilirsin. Kıyafette geçiyorum. Buraya falan profile gelelim. Evet, böyle. Bakın.
Yemek yemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, ben demin videoyu durdurdum. Ama siz onu görmüyorsunuz. Her neyse, en son karakter ten rengim en baştaki. Bana göre bu böyle biraz garip duruyor. Bu daha iyi duruyor. Her neyse, boyum, ay boyum diyorum. Boyum 8. Yanakalım 7. Zaten bunu zaten değiştireceksin. Evet, bu kadar arkadaşlar. En kısa zamanda videoyu atacağım. Şimdilik hoşça kalın. Umarım abonelikten çıkmazsınız. Çünkü son 3 ayda falan hiç abone yükselmedik. Bu beni biraz üzdü. Ama moral düşürmek yok. Son gaz devam. Hoşçakalın.